Missgibiden çay saatlerinize çok yakışacak çatlak kurabiye tarifi. Katı yağınızı margarin ya da tereyağı olabilir. Eritiyoruz küçük bir sos tenceresinde, tavasında. Ardından sıcak sıcakken içine bitter çikolatalarımızı kırıp bir kaşık yardımıyla karıştırarak eritiyoruz. Derince bir kasenin içerisine yumurtaları kırıyoruz. Üzerine şekeri ilave ediyoruz ve karıştırıyoruz. Yumurtalı karışımın içine erittiğimiz çikolatayı ilave ediyoruz ve sürekli karıştırıyoruz. Karışımın içine kakao ilave ediyoruz. Çırpma teliyle karıştırmaya devam ediyoruz. Kabartma tozunu ilave ediyoruz, vanilyayı ekliyoruz ve unun bir bölümünü ilave edip çırpma teliyle karıştırıyoruz. Unun tamamını boşaltıyoruz ve elimizle yoğurmaya başlıyoruz. Ele yapışan bir hamur olacak, o yüzden çekinmeyin. En son elinizi temizleyin. Gördüğünüz gibi temizledikten sonra birazcık daha yapışmaz ama yumuşak bir hamur olacak. Buzdolabında yaklaşık 3 saat dinlendiriyoruz. Mutlaka dinlendirme işlemini yapmalısınız, yoksa kurabiyeleriniz yayılır. Dinlenen kurabiye hamurundan fındıktan birazcık daha büyük parçalar koparıp yuvarlıyoruz ve pudra şekerine batırıyoruz. Bolca pudra şekeriyle beraber yağlı kağıt serili tepsiye diziyoruz. Ama pudra şekerini bolca yapmalısınız ki o dışındaki beyaz ve çatlakların içindeki siyah kısım daha net anlaşılsın. Önceden ısıtılmış 180 derece fırında üzeri çatlayana kadar pişiriyoruz. Ardından dilediğiniz gibi servis edebilirsiniz. Şimdiden deneyenlere afiyet olsun. Diğer lezzetli tariflerimiz için kanalımıza mutlaka abone olun. Görüşmek üzere.